Birbirlerine paralel ve dik kesen caddelerden oluşur kentler. Etrafı surlarla çevrilir. Anadolu'da Bergama, Miletos ve Perge konuya örnek. Kent dedik, içinde tapınak, tiyatro bulunur dedik. Başka ne var? Stadyonlar, yani stadyumlar. Atletizm yarışmalarının yapıldığı stadyumlar. Sporun gerçek amacı yarışmak mıdır yoksa kişinin kendini eğitmesi mi? Amaç ne olursa olsun spor önemli. Görüldüğü gibi çok eski yıllardan beri önemli. Aydın Karacasu'da yani Afrodisyas'ta bulunan stadyum konuya iyi bir örnek. Spor dedik, ya müzik? Doğada var olan müzik insanın da bir parçası. Besteler doğadaki seslerin tekrarıdır bir bakıma. İşte o bestelerin seslendirildiği yerlerin adı da Odeon'dur. Yine Afrodisyas'ta günümüze kadar korunarak gelmiş durumda bir Odeon var. Tüm bu düzeni oluşturmak için de bir karar mekanizması gerek. Bu da kent meclislerinde yani buleteryonlarda sağlanır. Buleteryonlar kapalı tiyatro biçimindeki yapılardır.